Sen ürkek bir çocuksun, düşmeyen gardın bana şahit ve ruhun sönmek bilmeyen yangınlara sahip. Tavrım kadar ahir zaman çarkın para dahil. Beklemeyi bıraktığın için mi dargın sana sahil? Umut şu tezenelerde gezen herhalde, kusurlu melodilerde diye bağır sorarsa birisi mesele nerede? Kendine kızarken çek artık şu gecene perde. Gününü harcamak uykusuz reçetelerle. Dedi ki yarına bak, yılana sarılarak da olsa yoluna devam et, nasılsa ruhun arınacak. Dene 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 dek şu canına tak. Bedeli sabah dörtte panik atak.
Dünü ve bugünü unut, tavsiyelerini de lütfen. Beni bırak bu enkazda. Yürüdüm yine de denedim döneceğine de katile lütfen. Beni bırak da yayımla. Dünü ve bugünü unut, tavsiyelerini de lütfen. Beni bırak bu enkazda. Yürüdüm yine de denedim döneceğine de katile lütfen. Beni bırak da yayımla. İlişmez sahiyet hali. Şu kusurlar ki hepsi birden Tanrı'ya ait. Düşünce sert bir zemine büyüttün hep kendine zalim. Şimdi düşün sonra sor bir bakalım kim kime ait. Vay. Fazlası hep beklenilenden, sarkarım pencerelerden, ruhumu pençeler efkar. Ey. Zor değil ki kendine gelmek, dedim ki yer gibi çiğner zaman ve yel gibi günler. Ey. Ters bu yolda yalın ayak, öyle bir yol babam gibi çatıp kaşına katılaşan. Ey. Sorgu sual acımadan, vakit yok hiç deneyecek, ölmemeliyim yakınarak. Ey. Dünü ve bugünü unut, tavsiyelerini de lütfen. Beni bırak bu enkazda. Yürüdüm yine de denedim döneceğine de katile lütfen. Beni bırak da yayımla. Beni bırak bu enkazda. Beni bırak da yayımla.